Merhaba arkadaşlar, ben Belirli OyuncularTR'den Eren. Bugün sizlerle Flans mod tanıtımı çekeceğim. Hemen başlayalım. Zaten Bandicam 10 dakika çekiyor. Mod diye. Mod. Tamam. Evet, başlayalım hemen. Ali Berke TeamViewer'la bağlanıp bana indiriverdi sağ olsun. Çekelim hemen. İşte böyle bir şey. Elime yazı tutacağım. Gun motherfucker. İşte gun ya neyse. German falan. Hemen alalım. Bir tane silah alalım mesela. Bir dakika. M16'yı alalım. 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 Ocak alalım. Silencer alalım. Ve grip. Foregrip alalım. Hemen koyalım. Alalım. Koyalım. Şu renk yapalım. Bu kalacak. Acı da koyalım. Alalım. Bir dakika. Şunları şuraya koyalım ki yer kaplamasınlar. Nasıl bir şey? Lan. Heh. Bir dakika, ses açayım biraz. Tavuk anında öldü. Mermi değiştiriyor. Bu modu indirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Başka ne alalım? MP5 alalım mesela. MP5. Evet, MP5. MP5. Çok güzel. Ben bunu şimdi bakın. Buna ne yapacağım? MP5'e bir şey yapacağım, görürsünüz. Silencer. Bir de Acok alalım. Bir dakika. Bu burada kalsın artık ya. Alamayacağım bunu hep. Bak şimdi sese bakın. Bak sesi izleyin. Bak açıyorum sesi biraz. Dur. Hah, açtım. Lan! Dur birazcık daha açayım. İşte böyle. Aa ne? Hadi bu ne? Yemin ederim ki ben bunu yapmadım. Aa, Lucky Block. Yemin ederim ki ben bunu yapmadım. Yaptıysan öyleyim. Bu ne? Bir dakika, bunda Lucky Block modu da mı var? Lucky. Oha, bunda Lucky Block da mı var? Dur bir game moda geçeyim. Go. Koy şunu. Bu ne? The Lucky Block. Ne yazıyor lan burada?
Seni öldürürüm. Aa, iki. Heh, mermi bitti. Tamam, hemen game mode alalım. Tamam. Hemen yazdım. Hay. Bir dakika. Al lan şunu. Al. Terbiyesiz. Terbiye görmemiş. Al lan şunu. Al. Başka ne alalım? Evet. Bunun mermisi de dolduralım. Al işte bir tane daha lucky block. Şimdi alıyoruz bunu, koyalım. RPG. Atla oğlum atla. Bir şey beceremedik. RPG'yi yedik. Gel lan buraya. Çüşte ve uçtu at. At bildiğimiz uçtu. Şş, gel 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 gel. Uf. Uf. Şş, dur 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 dur. 1 2 3. This is Minecraft. Hepsi uçtu yemin ediyorum. Çok güzel la bu. Atla oğlum at. Merhaba. Ben sizin büyük hayranınızım. Beni dinliyor musunuz? Diyor mu lan beni? Gel gel gel. Dur dönme bana. Ha. Dön bana arkana. Arkanı dön, bir şey yap. Arkanı dön ha. Lan! Heh. Acıdı mı? Kaçma lan. Tamam. Şimdi hemen şeye geçelim isterseniz. Hava araçları tanıtımı. Yazalım. Alalım bunu. Allah ekber, korktum. Motor bozuldu herhalde. <laughs> Motor bozuldu. Aynen motoru bozuldu. Hah, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Allah'ım sana geliyorum. Çekilin be. Lan kasma. Kasma. <laughs> Kırdın, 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 kırdın. Ha, kırdın. Allah'ım. Ne Twitch'i ya? İptal. İstemiyorum ben Twitch. Allah'ım sana geliyorum. Evet efendim, Solo Türk havada. Ne yapalım? Çakıl yere. Çakılmayan top. Hayır, hayır. Efendim çakılmak istemiyorum.
Allah ekber, Allah ekber, Allah ekber. Helal, güzel yapıyorsun. Evet. Uf. Mayday, mayday, mayday. İzin istiyorum. Kalkışa izin verildi. Tamam. Evet, inelim. Ne yaptık biz buraları? Oley. Oha, eve girmişiz. Evin bir tarafına girmişiz, bir tarafından çıkmışız. Uçak düştü, salak uçak. Hemen bir tane helikopter alalım. Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri. Dur şunu alayım, dur bir göstereyim. Sonra size en çok hoşuma giden şeylerden birini göstereceğim. Bin lan şuna. Hadi kalkalım. Ben ateş ediyor sanıyordum da indik. Tamam neyse. Hah, size en sevdiklerimi gösteriyorum. Hazır mısınız? Hayır. Tamam o zaman göstermiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Bak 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 şimdi şuna bak. Bak hop hop hop. Ah. Ah geldi. Hah. Ah geldi. Nereden biniliyor buna? Ben binemediğim şeye gıcık olurum. Bunu biliyor musun? Vay, mermi geçirmez ha. Vay, sevdim ben bunu. Allah belanı, korktum. Hadi bin şuna bak, rezil oluyoruz. Ha, başlarım senin binip binmemene. Bir de dur şu helikopteri patlatayım. Patlasana. Neyse. RPK dilin Bren. Böyle silahlar da var. Böyle kurmalı ta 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 ta. Alalım şunu mesela bir size. Ha, bu arada ezanlar okunuyor aziz Allah. Kuralım şunu şöyle. At. Al şunu. Hadi şu uçağı tarayalım mı? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Aslında bunu Ali Berke çekecekti ama ben çektim, ne bileyim. Canım sıkıldı, şu an video çekemedim. Wolf Team çekerken çok gıcık oldum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hadi. Bye.